Evet kıymetli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fenerbahçe'nin ilk transferi mi geldi, gelmedi mi, gelir gibi mi yaptı? Burada bunu konuşacağız. Önce şunu söyleyeyim, 12 numaradan bir duyuru var, birkaç duyuru var. Diyor ki tek gündem imza. Yaşanan rezalet sezonu, skandalları ve yönetimin iflasını bilinçli olarak transfer haberiyle değiştirmek istiyorlar. Buna izin verme Fenerbahçeli diyor konuşmanın girişinde. Devamında da enteresan ifadeler yer alıyor arkadaşlar. Bu yönetimin miadı dolmuştur. Futbol aklı iflas etmiştir. Yeni sezon planlamasını yeni seçilecek başkan ve yönetim yapmalıdır. Transfer haberlerine prim verme, verdirme diyor. Ve transfer değil seçim hashtag'ini medyaya sunmuş durumdalar. Onu söyleyeyim. İkincisi de transfer haberlerine itibar etme Fenerbahçeli diye girişi yapmışlar arkadaşlar. Önce imza, sonra hemen kongre. Miadı dolmuş zihniyetin bir sene daha Fenerbahçe'yi her alanda başarısız yapmasına izin vermeyeceğiz. İmzalar kısa sürede kulübe teslim edilmeye başlanıyor diyor. Şimdi ben önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hakikaten bak, samimiyetimle söylüyorum bunu. Yani içinde bulunduğumuz futbol sezonunda yüzümüzü güldüren gelişme ne derseniz sadece ve sadece hani Euroleague şampiyonluğu derim. O da futbolla alakalı değil. Rakipten mesela Osimhen'in başka bir takıma gidecek olması ve hani onun yerini doldurmak için ise mecbur Morata'nın satın alma opsiyonu mecburiyetten onu alacaklar. Diğeri Icardi. Üçüncüsü de zaten Ahmet Kutucu, büyük para verdikleri futbolcu. 4-2-3-1 ile oynayacaklarsa zaten yani önemli bir yıldız getiremeyecekler. Ellerindeki isimlerin de zaten ne olduğu malum. O yüzden hani beni kendi açımdan söyleyeyim arkadaşlar. Beni tek teselli eden olay bu. Düşünsenize, rakibin yapamayacağı transferle teselli oluyoruz ya da rakibin yerini dolduramayacağı isimle. Ha, onun dışında da şöyle bir olay var. Morata'ya verdikleri yıllık 8 milyon euro. Icardi'ye verdikleri 10 milyon euro, 18 milyon euro. Hadi iki de öbürüne versinler. 20 milyon euro garanti ücret. Yani neresinden bakarsanız bakın tutarsız, enteresan bir yol. Ama biz Fenerbahçe'ye odaklanalım. Şimdi Fenerbahçe'ye niye odaklanalım? Transfer haberlerini yapmayalım diyorlar. Mecburum yapmaya. Ya transfer haberini yapmazsam kimi yapacağım? Neyi konuşacağız? Şimdi transfer haberleri: Fenerbahçe Generation Foot forması giyen Amara Diouf'la anlaşmaya vardı.
Şimdi ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar arkadaşımızı. Biraz da şey olsun, böyle uzun soluklu izleyin. Şimdi Fenerbahçe'nin anlaşmaya vardığı Amara Diouf sağlık kontrollerinden geçmek ve sözleşme imzalamak için İstanbul'a geldi. Şimdi sözleşme imzalamak için İstanbul'a geldi. Bu bilgiler, bu duyumlar Yağız Sabuncuoğlu'na ait arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi emeğe de saygısızlık yapmayalım. Şimdi Fenerbahçe'nin 16 yaşındaki Amara Diouf'u transfer etmek istediği, yanlış anlamayın. Bu kış döneminde hatırlarsanız hatta o zamanlar 16 yaşındaydı. 5 Kasım 2024. Şimdi Fenerbahçe bu futbolcuyu transfer etmek istiyordu. Onun dışında arkadaşlar, yani onun dışında futbolcunun yaşına dikkat edin. 7 Haziran 2008 doğumlu. Yani 6 gün sonra 17 yaşına girecek. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Alırsak önümüzdeki sene oynatamayacağız demek. Çünkü futbolcunun böyle bir olayı var. Ama ben şunu söyleyeyim. Fenerbahçe bu çocuğu almak için çok uğraştı mı? Uğraştı. Oyuncuya Barcelona, Chelsea, Liverpool gibi takımlarda ilgi gösterdi mi? Gösterdi. Fakat kariyerle ilgili henüz bir karara varmadı demişlerdi. Ta 5 Kasım 2024'te. Hatta bu duyumları da birlikte o zamanlarda da değerlendiriyorduk. Yani futbolcunun da o zaman fiziğini falan izliyorduk. Şimdi oyuncuya dair ben birçok görüş buldum. Ha ne kadarı doğrudur, ne kadar yanlıştır ben bir şey diyemem. Ben sizin takdirinize bırakıyorum. <clears throat> Keşke telif hakkı denen şey olmasa da hep birlikte ben size bu futbolcuyu izletebilsem. Ha, Senegal'in Mane'den sonra yetiştirdiği en yetenekli topçu diyorlar. Büyük ihtimalle önemli bir Avrupa kulübüne gidecek. Çok fazla talibi var diyordu Afrika futbolu. 16 yaşında çocuk. Şimdi 275 gün süren bir sakatlık yaşamış. Ya Fenerbahçe 100 yılı başlıyor diyenler de var. Bakın arkadaşlar bu transferler, şimdi ben eğri oturayım doğru konuşayım. Ben Ali Koç'un 7 senelik başarısını sıfırın altında buluyorum. Fenerbahçe kulübünün gelmiş geçmiş en başarısız başkanı olduğunu düşünüyorum. Fakat bir konuda Allah var, ben hakkını inkar edemem. Futbolcu satma konusunda müthiş bir beceriye sahip. Fakat ben yine bunu geçtim. Niye bunu geçtim? Ben burada bu arkadaşımızı konuşacağım. Amara Diouf'u konuşacağım. 275 gün sakat kalmış. Fenerbahçe 100 yılı. Bu mantıklı değil. Bak 16 yaşındaki çocuk için sosyal medyada hani şaşkın şaşkın ifadeler kullananlar var. Ya arkadaş tamam 16 yaşında çocuk 275 gün sakat kalmış. Bu ifade doğru bir ifade. Ancak sakatlığın şöyle bir durumu var. Gençken yaşanan sakatlıkların iyileşmesi ve futbola dönülmesi çok daha kolayken yaş ilerledikçe sıkıntı. Mesela Icardi çapraz bağlarını koparttı.
Artık bu saatten sonra iflah olur mu? Bunu size bırakıyorum. Çünkü yaş artık aldı gitti. Diego Carlos mesela. Biz Diego Carlos konusunda niye bu kadar kızgınız arkadaşlar? Çünkü yaşı bu kadar olmuş. Önemli bir sakatlık geçirmiş. Ona rağmen de Fenerbahçe almış, hem de ciddi paralar vermiş. İşte aramızdaki sıkıntı bu. Peki bu Amara Diouf kimdir? Ya stil olarak iyi bir kanat forvet diyorlar diyebiliriz. Ben de derim. Atletik, fit, böyle birebir de adam eksiltebilen kıpır kıpır bir futbolcu. Benim izlediğim kadarıyla söylüyorum. Bak ben kısa scout, hani skills videolarından izlediğim kadarıyla konuşuyorum. Yanlış anlamayın. Ben gördüğümü söylüyorum ama skills videoları her zaman en iyi halini barındırır. Hani kimse boş kaleye kaçırdığını falan skills olarak vermez. Anlatabiliyor muyum? Ya da ne bileyim herkes şey yapar, böyle iki kişiyi çalmayıp üç kişiyi çalmayıp attığı golü skills videosunda yer verir. Ne bileyim penaltı kullandığını falan yer verir. Kendini yere attığını vermez. İkili mücadelelerde düşürüldüğünü vermez. Skills videolarında zaten 16 yaşında bir çocuktan bahsediyoruz. Öyle ahım şahım da bir videosunun olmasını herhalde kimse beklemiyor. Fakat benim gördüğüm şu: hızlı, teknik, bitiriciliği yüksek bir isim ama ısrarla söylüyorum, skills videolarında izlenilen şey sadece videolarda yer alan şeyler. Yani iyi kanat forvet, birebir de etkili gördüğüm kadarıyla. Teknik bir isim, topla iyi, çok yönlü bir hücumcu. Akrobatik vuruşları da var. Dikkat ederseniz arkadaşlar bir tane böyle Musa Sow tarzında bir rövaşatası var. Sosyal medyada izlediğimiz kadarıyla söylüyorum. Onun dışında hani çevik, dar alanda böyle rahatlıkla eksiltebilecek, oyuncu eksiltebilecek bir isim. Ama ne zaman oynayabilecek derseniz bir sene sonra oynayabilecek. Bakın 16 yaşındaki hücum oyuncusuyla anlaşmaya vardı. Fenerbahçe anlaşmaya vardı. 15 yaşında Senegal milli takım formasını giymiş ve Senegal formasını giyen en genç futbolcu rekoru kırmış. Yanlış anlamayın, bizde Arda Güler neyse adamlarda da bu çocuk o. 2023 U17 Afrika Uluslar Kupası'nın en golcü oyuncusu olmuş. Ülkesini şampiyon yapmış. Onu da belirteyim. U17 Dünya Kupası'nda Arjantin'e attığı 2 golle maçın oyuncusu seçilmiş. U17 Afrika Uluslar Kupası'nda gol rekoru kırarak ülkesini tarihinde ilk kez şampiyon yapmış. Altın ayakkabı kazanmış. Yani ben bu bilgileri de vereyim arkadaşlar. Ailesi dindar. Juventus'u bu sebeple reddetmişler. Çocuğun dinini yaşayabileceği bir ortam istemişler. Bu konuda da Fenerbahçe'nin avantajı malum. Aynı zamanda futbolcunun şöyle bir durumu da var arkadaşlar. Musa Sow gibi bir figür var futbolcunun önünde. O da haliyle Musa Sow figürünü beğenmiştir diye düşünüyorum.
U17 grubuyla gösterdiği üstün performans sonrasında daha 16 yaşına girmeden Senegal milli takımına davet edilmiş. Bir maçtan sonra hani bir maçta sonradan süre bile almış U17'deki hareketinden dolayı. Senegal milli takımına gidip süre almış arkadaşlar. Ki transfer market verisine baktığım zaman iki maçta oynamış Senegal milli takımıyla. Hani gol ya da asist gözükmüyor. Ama kariyerine doğru düzgün ulaşabiliyoruz mu oyuncunun? Kariyerine doğru düzgün ulaşamıyoruz. Niye? Çünkü daha 16 yaşında. Bakın ben bir daha söylüyorum. Biz Arda Güler için ne dediysek bu çocuk için de aynısını diyoruz. Genç milli takım kategorilerinde yer almış. Ona dair bilgiler var ama çapraz bağ sakatlığı, çapraz bağ ameliyatı bu sene gerçekleşmiş. Yani Mart ayında falan daha ameliyatlıymış. Şimdi bunun da haricinde birkaç bir şey daha belirteceğim arkadaşlar. Ya Fenerbahçe'ye transfer olacağını iddia edilen Amara Diouf'un babası bugün 54 yaşında vefat etti. Ya Fenerbahçe şansı diyoruz ya. Harbi harbi Fenerbahçe şansı bu. Bakın çocuğun babası bugün vefat ediyor. Bugün. Hani 1 Haziran 2025. Hatta ben şu slide gösterilerine onu da ekleyeyim arkadaşlar. Bugün. Ya demek ki biz kesinlikle almışız çocuğu dedim. Neyse ben bitireyim arkadaşlar. Şimdi <clears throat> şunu söyleyeyim. Futbolcu acayip bir iş başardığını söyleyenler de var Fenerbahçe'nin. Afrika kıtasının en potansiyelli oyuncusu diyor. Mane'nin veliahtı olarak gösteriliyor diyor. Dünyadaki en genç A milli olan oyuncu konumunda 16 yaşında Mane'nin yerine sonradan oyuna giriyor. Adı Chelsea ile Barcelona ile anılan bir isim. Sercan Hamzaoğlu bir doğrulama yaptı. Dedi ki Sercan Hamzaoğlu, Amara Diouf transferi henüz tamamlanmadı. Yani henüz tamamlanmadı. Bunu da verisini şöyle aktaralım arkadaşlar. Şimdi futbolcunun sakatlığı malum. Yaşadığı şey malum. Doğru mu? Ve bir denemeden geçirilecek diyor falan. Futbolcu hem detaylı sağlık kontrollerinden geçirilecek. Hem de yani yakın zamanda ciddi sakatlık geçirdiği için sakatlık öncesinde başta Liverpool olmak üzere diğer Premier Lig ekipleri de oyuncuya talipmiş. Fenerbahçe hem sağlık kontrollerinden geçirecek hem de deneyecek diyor. Yani denemeden geçecek diyor. Bunlar sorunsuz olursa transfer yapılacak diyor. Şimdi dediğim gibi oyuncu heyecanlandırdı, beni heyecanlandırdı. Ancak ya babasının vefat etmesi Allah rahmet eylesin. Yani bu da Fenerbahçe şansı, böyle bir olay. Ama son süreçte Generation Foot'la ortaklığı olan Metz'e transfer olacak gibiymiş. Fakat din faktöründen Fenerbahçe'yi seçtiğini söylüyorlar. Şimdi hepsini toparlayalım arkadaşlar. Tamamını şöyle güzel bir toparlayalım. Öncelikle futbolcu yetenekli mi? Yetenekli. Ancak alırsak bir sene bekleteceğiz oyuncuyu. Akrobatik bitirişi var. Yetenekli bir isim. Hani birebir de adam eksiltebilen bir isim. Fakat arkadaş gel gör ki yani düşündürücü şeyler var. Şimdi buraya kadar anladık. Peki Mustafa Hoca, sen Ali Koç'a kızgınsın. Sistem kötü, taktik kötü, bu sene kötü gitti. Diyelim ki Ali Koç değil de bunu Aziz Yıldırım aldı. Ya da ne bileyim başka bir şey aldı. Yani bu ismi başka birisi aldı. Kuracağın cümle ne olur? Arkadaşlar geleceğe yatırım olur. İyi olur. Hani deneyebileceğin, atabileceğin bir zar mı? Atabileceğin bir zar. Ama tutar tutmaz bir şey diyemem. Bakın Marius Trader Doh. Gördünüz. Onun haricinde Lamine Diack getirdik. Bak biz bunlardan para kazandık arkadaşlar. Lamine Diack'tan para kazandık. Marius Trader Doh'tan para kazandık. Belli olmaz. Belki de yarın bir gün diyeceğiz ki şimdi Lamine Diack olsun, Trader Doh olsun. Belki de yarın bir gün dediğim gibi arkadaş verin futbolcumuzu. Biz altyapımızda oynatacağız diyeceğiz. Bakın Lamine Diack 24 yaşında. Defansif orta saha oyuncusu. Ha, Hatay'da çok tutunamadı, etmedi ama sonrasında daha doğrusu Nantes'tan kiraladı Hatay, bilmem ne yaptı. Çok enteresan yani, Ankara Gücü'nden Nantes'a gitti. Oradan bilmem ne yaptılar, şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Hiç belli olmaz bu işler. Marius Trader Doh hiç belli olmaz. Bu tip transferlere ben bir şey demem. Yönetim değişecek olsa da demem, değişmeyecek olsa da demem. Bunu bir başarı sayarım. Ancak Fenerbahçe'nin gündemini transferle dağıtmak mantıklı değil. Şimdi bu futbolcuyu Ali Koç alsın, Aziz Yıldırım alsın. Ben genççi bir adamım. Beni bilenler bilir. Hani ben bu tip isimleri zekice olarak adlandırırım. Ama ilk kapımız, ilk transferimiz hani oranın Diego, oranın Osimhen'i, oranın bilmem işte Musa Sow'u dersen hiçbir şey diyemem. Ama adamlar Osimhen'le ilgilenirken, adamlar Osimhen'i kovalarken ki ben gelmeyeceğinden eminim. Al Hilal'le imzalayacağından eminim. Hani adamlar Osimhen almayı kovalarken senin bunu alma teşebbüsün bile taraftarı çıldırtabilir. Şu da bir gerçek. Futbolcuyu alsan bile oynatamıyorsun. Dediğim gibi yaştan dolayı, yaş haddinden dolayı oynatamıyorsun. Yani yerli Mane, yeni Mane, Fenerbahçe Sadio Mane'yi alacak, edecek falan filan deniliyordu. Hani Sadio Mane yerine Diouf aldıysak <coughs> Yani bu öksürük her şeyi belirtiyor. Yani kişisel fikrim, iyi transfer, iyi yapılmış, hoş olmuş. Dahası da olacak inşallah. İkinci yorumum, ikinci fikrim, ikinci düşüncem de şu. Yani iyi olmasının yanı sıra arkadaşlar işe yaraması lazım. Alacaksın, bir sene kiralayacaksın. Hocam alırız işte ne bileyim şeye göndeririz. Karagümrük'e göndeririz diyorlar. Hayır arkadaşlar, Karagümrük'e gönderemezsin. Çünkü Karagümrük bir alt ligde yer almıyor. Aynı liginde yer alıyor. Ha, futbolcuyu alt yaş kategorilerinde oynatabilirsin. Alır başka takıma verirsin. Bunlar olur olursa. Onun dışında da maalesef ve maalesef beklemeyin arkadaşlar. Ha, çok fazla çok enteresan duyumlar var mı var. Mesela Inter Paris Saint Germain'e 5-0 kaybetti. Şaka gibi. Yani duyduğumdan beri inanamıyorum. Şaka gibi bir olay. Ama Fenerbahçe'nin ne alakası var Inter'le? Inter en son Fenerbahçe'ye Euroleague şampiyonluğuna başarılar dilemişti. Herhalde Ali Koç da Inter safını seçti. Ben şunu söyleyeyim. Fenerbahçe Başkanı Fenerbahçe maçlarına gelemeyip Şampiyonlar Ligi maçlarını kovaladığı şu ortamdan taraftarın tepkisi de bence normal. Yani başarısız bir sezon. Kimse çıkıp özür dilemiyor. Kimse çıkıp sorumluluğu üstüne almıyor. Transfer haberleri gündeme düşüyor. Şimdi bu videonun altına bile birçok kişi diyecek ki hocam derdimiz transfer mi? Sen bizi niye transferle uyutuyorsun? Alakası yok. Yani ben bunu söylüyorum. Şu anda transfer yapmak mı Fenerbahçe'nin geleceğini kurtaracak? Yapmamak mı? Açık söyleyeyim, yapmaya mecburlar. Transfer yapmaya mecburlar. Madem Eylül'e seçim dediler. Ya bu tabiri kullandığım için özür diliyorum ama hani nokta nokta gibi yapmaya mecburlar. Seçim Eylül'e diyorsan Eylül'e kadar sen çatır çatır, kütür kütür kadro kurmak zorundasın. Getirmek zorundasın. Ha, Diouf bu isimlerden biri mi? Alakası yok. Diouf sadece bir proje ismi. Biz devre arasında birini daha getirmiştik hatırlarsanız. Adamın çapraz bağının kopuk olduğunu gördük. Yani adamın çapraz bağının kopuk olduğunu gördük. Düşünün, buraya kadar getirdik. Şimdi diyorum ya, futbolcuyu transfer ediyorsun. Aldığın futbolcunun babası vefat ediyor. İşte Fenerbahçe şansı. Bir şey diyemeyeceğim. Hakkımızda hayırlısı olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Allah sonumuzu hayır etsin. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum.